Evet arkadaşlar, Temmuz ayının balık burçlarının kartlarını seçiyoruz. Aziz, Güç, İmparator, Yıldız, son kartımız, Büyücü kartımız. Şöyle göstereyim. Evet, birinci kartımız Azize kartı. Gizem, sezgi, derin, bilgelik kartıdır. İkinci kartımız güç kartı. İçsel dayanıklılık, cesaret, sabrın sembolüdür. Zorlukların üstesinden gelebilir. İmparator kartı. İlişkilerde istikrar ve güveni gösterir. Pratik kararlar verir. İki partnerden bağlılık vardır. Dördüncü kartımız yıldız kartı. Umudu, şifayı, yenilenmeyi gösterir. Beşinci kartımız büyücü kartı. Güç, kararlılık, hedeflere ulaşma yeteneği çok yüksek bir karttır. Ve iyi günler dilerim. Temmuz ayımızda böyle geçecek inşallah.